Arkadaşlar, Yıldırım sonunda ağzındaki baklayı çıkarttı.
Yeni isimler mi başkanım?
Yok, masanın gerçek sahipleriyle ilgili bir isim yok. Bize sadece verdiği tekerlekli sandalyedeki adam.
Buluşma yerini mi söyledi başkanım?
Yok, onu da bilmiyor. Ama biz o isimleri nasıl bir araya getireceğimizi artık biliyoruz. Ve artık o buluşma yeriyle ilgili bir ipucu var elimizde. Yapmamız gereken o toplantının yapılması için gerekli şartları yerine getirip o toplantının yapılacağı yeri öğrenmek arkadaşlar.
Peki hangi şartlarda bir araya geliyor bu isimler?
Olağanüstü durumlarda bir araya geliyor arkadaşlar. Mesela yeni bir başkan seçerken.
Yani...
Yani masanın toplanması için başkanın ölmesi ya da görevini yapamayacak hale gelmesi gerek. Özür dilerim, sözünü kestim.
Adam tekerlekli sandalyede ve oksijen desteğine bağlı hala görevini yapıyor sayılıyorsa sanki bu adamın ölmesi gerek.
Aynen öyle.
Tamam, bu herif bir şekilde öldü diyelim. Yeni başkan seçimi için yapılacak toplantının nerede ve ne zaman yapılacağını nasıl öğreneceğiz?
Yıldırım yapılan bu toplantıların yerini toplantı katılımcılarına nasıl ilettiklerini anlattı.
Tabii doğru söylüyorsa.
Yani yalan söylemesi için motivasyonu yok. Hala kendi çıkarları doğrultusunda bizimle işbirliği yapmaya çalışıyordu. Prosedüre göre katılımcılar toplantının yerini İsviçre'deki bir saatçiye gidip oradan alıyorlar. Eğer biz bu toplantının yapılmasını sağlarsak Yıldırım o saatçiye gidip bu yerle ilgili bilgiyi alacağını söyledi bize arkadaşlar.
Karşılığında?
Yeni bir kimlik ve onu serbest bırakmamızı istiyor. Arkadaşlar tabii ki böyle bir şey olmayacak. Biz yeni bir plan yaptık.
Nasıl bir plan başkanım?
Şimdilik bu kadarını bilin. Operasyonun bu tarafı benim kontrolümde ilerleyecek. Ve o toplantının yapılacağı yeri öğrenebileceğimi sanıyorum arkadaşlar.
Operasyonu biz yapmayacak mıyız başkanım?
Hayır. Operasyonun bu bölümü sizden bağımsız ilerleyecek. Ve bu aşamaya gelmek için önce toplantının yapılması için gerekli şartı yerine getirmemiz gerekiyor.
Bunun için de tekerlekli sandalyedeki adamın ölmesi gerek.
Aynen öyle. Sizden isteğim tamamen bu konuya motive olmanız ve ölümü doğal gözükmesi gerekiyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Türkiye'ye götürmüşler mi Yıldırım'ı?
Oksijen tüpünün değişimi için müsait misiniz efendim?
Seni daha sonra arayacağım.
İlaçlarınız efendim.
Adamın ismi Alexander Schutzers, seksen bir yaşında. Yıldırım'ın verdiği bilgiye göre son on yedi yıldır masanın başında asıl sahipleri için yönetiyor.
Asıl sahipler?
Piyano olmayanlar, asıl sahipleri, günlük operasyonları planlayacak ve uygulayacak vakti olmayanlar.
Yani asıl hedefleri.
Evet. Adam M S hastası. Son on yılını tekerlekli sandalyede geçirmiş. Son üç yıldır da oksijen desteğiyle hayatına devam edebiliyor. Dünyanın her yerinde evleri var. Ama vaktinin çoğunu Münih'teki malikanesinde geçiriyor.
Tamam, hedefimiz Münih o zaman.
Evet, adamı dışarıda bulmak çok zor. Ve tahmin edersiniz ki koruma önlemleri en üst seviyede.
Ve ne yapacaksak adamın ölümünün doğal yollarla olmuş gibi göstermemiz gerekiyor.
Aksi takdirde diğerlerine ulaşmamız daha da zorlaşır.
İşimiz kolay değil. Hatasız bir planlama ve kusursuz bir operasyona ihtiyacımız olacak.
Çünkü asıl operasyon bu adamı öldürdükten sonra başlayacak. Yani toplantının yerini ve zamanlamasını öğrenmemiz aylarımızı alabilir.
Siz orasını bana bırakın.
Gel Halit.
Buyurun başkanım.
Adamla görüştün mü?
Görüştük. Zaten çok uzun zamandır takibimizdeydi. Dün akşam görüşmeyi sağladık başkanım.
Anladığım kadarıyla görüşme olumlu geçmiş.
Umduğumdan da kolay oldu başkanım. Hiç itiraz etmedi. Yalnız biraz garip bir adam. Ama vatana bağlı şüphe götürmez.
Bu kadar zıt karakterler olması çok ilginç değil mi? Biri hain, diğeri vatansever.
Aynen öyle. Enteresan.
Yıldırım'ın yüzündeki o belirgin kas problemi çözülebilecek mi?
Sağlık birimimiz üzerine çalışıyor başkanım. Birkaç tıbbi müdahaleyle çözülebilecek gibi duruyor. Deneyecekler.
Peki diğer operasyon Alexander Schulzers?
Planlama aşamasında başkanım. Adamla ilgili dişe dokunur bilgiler var. Yakında operasyona başlarız.
Anlaşıldı Halit. Planlama bittikten sonra üzerinden geçelim. Şimdilik bütün yetki sende.
Emredersiniz başkanım.